Bir durum söyleyeceğiz ve ona tek bir şarkıyla en iyi tepkiyi yakalamaya çalışacağız desek.
Tamam.
Hani en azından herkesten bir şarkı almış oluruz.
En böyle dikkatimizi çekeni bir tanesini alırız mesela o an. Öyle sıra sıra gideriz.
Evet, yani buna en iyi tepki ne olur? Yani şunu yaşadın, en iyi tepkin ne falan olur mu bu, uygun mu?
Tamam. Uygun. Bence mantıklı. Filtrelemiş oluruz. Hadi.
O zaman bir şey söylüyoruz, ona bir şarkı yolluyorsunuz.
Evet. Bir tanesini seçiyoruz. Evet, bir tane şarkı gelecek. Ona en uygun.
Aynen öyle.
Ama burada bir sonraki için de bir senaryo düşüneceğiz değil mi? İkinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü. Yoksa şey mi yapıyoruz?
E, söyleyeceğiz, seri gelecek işte, sonra diğerine geçeceğiz.
Tamam. Söyle bakalım.
Bu şey güzeldi, ona yazışma gelmedi. O, belki onu yapabiliriz şu an. Limon atan kıza bunun ne anlama geldiğini anlat. Yani sen kıza limon attın, bunun ne anlama geldiğini anlatacaksınız ona tek bir şarkıyla.
Oo. Limon. Ne dedin? Limon atan kıza, atılan kıza.
Yani atılan kıza, attığın kıza ya da bunun ne anlama geldiğini anlat. Attığın.
Anlayamazsın yazdılar ya direkt.
<laughs> Bir dakika şimdi bakıyorum. Gerçekten şarkı olmalı. Hatta şeyi de yazın. Şarkıcısını da yazın.
Evet, şarkıcı ve şarkı ismi şeklinde.
Egoyi Malatyalı İbrahim bacım ol bundan sonra.
Evet, bir yandan buradan kontrol edelim ya hatta.
<laughs> Ne alaka lan? Hastayım. Dur bakayım, hatta şunu da şöyle chat'e alayım. Ya zaten var da chat'i önüme aldım. Sen çiçeksin ben arı, geç. Neden diye sorma. Neden diye sorma. Anlatamadın ki ama. Anlatmalısın onu. Anlayamazsın.
Evet, ona bir iki şarkı eklemen lazım senin şimdi.
Aşığım sana, aşk adam seçiyor. Acının ilacı, sen benim canım san san. Ya oğlum şarkı söyleyin, şarkı. Yanındaki şarkıcının adı da olsun. Bile bile yandı yüreğim gelmiş. Mihriban, sevdim seni bir kere Teoman.
Acının ilacı bence iyi.
Evet, ince aslında o.
İnce.
Şey yazmış Akın, anlatamıyorum.
Ayla Dikmen anlamazdın. <laughs> Anlatamıyorum da çok iyi. Neden diye sorma. Dayan kalbim. Ben de bilmiyorum Hidra. Karya Çandar, pardon tanışalım mı? Burada var ya kıçından şarkı atan vardır ha şu an.
Yanında ama sahibini de yazıyorlar ya, sahiplere
Evet evet.
Bal gibi olmuş.
baktığımız için.
Ya veda mektubu ne alaka?
Öyle bir sorun kalmıyor.
Küçük küçük kuzular. Ay. Anlasanız onu. Esmeray soruyor musun? Ercan Demirel seviyorum anla.
Ha, seviyorum anla var, aynen bak onu diyecektim.
Evet. Bence bak anlalı bir şey çok güzel olurmuş. Seviyorum anla.
Sokak lambası, sessiz gemi, Müslüm Gürses. Ne alaka sessiz gemi? Bu da bildiği şarkıları yazanlar var.
Ya da sözünden dolayı mı öyle diyor yani sözünde mi onun cevaplı bir şey var falan.
Ne? Yak ya yazdı öyle ya. Efkar yapıyordur şu an. <laughs>
<chuckles> Duygularım.
Anlıyorsun neyin mi? Beyoncé'dan <laughs> albümün adını yollamış. Limonata. Mendilimde kırmızım var. Bence seviyorum anla en güzeli ya. En böyle net. Hani limon ne alaka?
Evet, açıklamaya en yakın olan o.
Seviyorum anla. Hani komik olmasa bile en azından net karşılıyor.
Ve tek şarkıyla maksimum anlatılabilecek seviyesi o herhalde.
Limon çiçeğim yaralı. Benimki en güzeliydi bence. Hep seninki de kesin spoiler vermişsindir oyundan. Yanlış info. Yeşilim ver keti. Tamam bir ikinci bir konsept daha sallayalım. Bunu da öyle yaptık hadi. Çok böyle oha dediğimiz bir şey çıkmadı. Ya da ben göremedim.
Tamam. Şöyle hepimizin başına gelen git diyemediğimiz arkadaşımıza gelsin bu. Arkadaşın 3 gündür sizde kalıyor. Artık gitmesini istiyorsun. Ona bir şarkı yolla.
Ha.
Siktir git diye bir şarkı var mı direkt?
<chuckles> Vardır.
<laughs> Varsa yani.
Net var.
Çünkü çok net olur. Bitmedi mi? Dur aldım.
Arkadaşlar herkes Sezen Aksu gitti yazıyor. Tamam, ondan başka bir şey.
Git. Temiz.
Adamı mesela nasıl kovarsın? Farklı bir şekilde de kovabilirsin. Bir bahane de olabilir.
Evet, yaratıcı bir şey de bulabilirsiniz.
Direkt sövmek olmaya da bilir bu yani.
Uzak ol. <laughs> Diğer pala.
<chuckles> Uzak ol.
Huzurum kalmadı Ferdi Tayfur.
Yetmedi mi? <chuckles>
Yetmedi mi? <laughs> Bence güzel. Yetmedi mi güzel.
Mesela evet.
Çatlak Şanzer. Siktir git yoluna.
<chuckles> Bu bizim bak şey var. Esengül bu bizim son buluşmamız.
<laughs> Dur bakayım. Ak düştü saçlarıma Adnan Şenses.
<laughs>
Bana müsaade beyler Sagopa. Bas gaza aşkım. Genece Sezen Aksu. Uzi düş yakamda.
<laughs> Evet bak o da olur.
Cem Adrian gidemem diyorum. Sen karşı tarafa şu an yazdın onu.
<chuckles> Kalman doğru olmaz.
366. gün Sagopa. Var mı böyle parça?
365 değil miydi ya?
<laughs> Ne bileyim lan.
6 mıydı? <chuckles> Hatırlamıyorum ki. Evet var ama öyle bir şarkı.
Bırak git beni Tuncel. Aleyna Tilki başıma belasın. Can Bonomo defol.
Evine dön.
<laughs> Güzel bak burada bir sürü güzel şey çıktı.
Evet bundan bayağı bir çıktı.
Ferhat Göçer git. Tamam git artık şey yaptık zaten. Vazgeç artık.
Gitler klasik zaten evet.
Klasik.
Alizade ne ya? Beynimi... <laughs> Oğlum bak yumurtalar. Kendinize gelin lan. Abi Ferhat cehenneme kadar yolum var. <laughs> Güzelmiş. Belki uyanırız bir sahilde. İsmail YK Allah belanı versin. Güle güle şekerim. Sertab Erener. Tamam hadi bir üçüncüyü daha ver. Bak bu güzeldi. Buradan güzel şeyler çıktı.
Evet, bu bayağı verimliydi.
Üçüncüyü şöyle yapalım. Bizim dünyamızdan bir şey olsun.
Tamam.
Only Up'ta yukarı kadar tırmandınız.
Tamam.
Takım arkadaşlarınızla birlikte. Sırtınızı en güvendiğiniz insana, Tuğkan'a yasladınız. Ama Tuğkan sizi hiç düşünmeden, sonunda ne olacağını bilmeden aşağıya itti.
Lan.
Ona hangi şarkıyı yollardınız?
İşte buna güzel şeyler geliyor.
Allah belanı versin İsmail YK yazdı hemen bir kere.
Allah.
<laughs> İtirazım var. Tutamıyorum zamanı. Dur bakayım. Yıldız Tilbe ben senin var ya. <laughs> Ya öyle bir şarkısı yoktu ya. Ümit Hırsızı Bülent Ersoy. Kendine iyi bak. Dur bakayım. Canın sağ olsun yazmış. Semih'den. Puşt çakal ayıp lan.
Allah'ından bul.
<laughs> Allah'ından bul. Seni sevmiyorum artık. Ömer Danış şerefsiz diye bir parça yollamış.
Müslüm Gürses bunu senden beklemezdim. Var mı böyle bir şarkı?
Norm Ender sözler şerefsiz oldu. Ahmet Kaya kendi insafsız erkek kahpe. Ayıp lan. Ağzıma ettiniz 2 dakikada. Kusura bakmasın artık abi demeyeceğim. Öyle bir şey yok. Ağla kalbim ağla.
Orada evet.
<laughs> Manga dursun zaman. Ayıp ettin. Yine ikinci kadar bak hala eğlenemiyorum. Yani eğlenemiyorum dediğim böyle. Arkadaşım eşek, kalpsizsin hepsi.
Senli mi Brutus diye bir şarkı. Vallahi şarkı varmış, merak edip araştırdım.
Harbi mi lan?
Ha, girdim, <laughs> Spotify'da duruyor.
Aslında alkol hala damarımda. Ne alaka oğlum bu? Ne alaka? Namussuz. Tamam genelde hakaret içerikli. Böyle bir ittirdik diye içimden geçti.
O hayal kırıklığını daha güzel verebilirdiniz bence.
Evet evet. Verebilirdiniz ya. Vardı bir şeyler benim.
Biraz şey gibi olmuş. Yani sana söylemek istediklerini sanki bu vesileyle.
Evet içinizdekileri dökün oğlum.
Ama söyleyemediklerini.
Tamam dökün.
Evet, ban yemeden
İstedi.
<laughs>
söylemek için bir
Şarkı
Aynen.
fırsat doğdu.
ismiyle basın oğlum. Edin hakaretlerinizi ya. Vurun ya. Sıkıntı yok. İttim ben sizi. Olur öyle. Vur vur. Konudan sapabilirsiniz <laughs> falan diye artık koptu saçma sapan şeyler. Olmaz abi yapma. Ben de size canınız sağ olsun parçasını yolluyorum. Dert yok. Yayın aç ceza. Ferhat Göçer sorarlarsa ittim dersin. Ya yok öyle bir şey yapmayın oğlum.
Var mı lan? <laughs>
Ya yoktur baksana. Hançer İlyas'ın.
Bakıyorum bir dakika. Aa bak, Ferhat Göçer'in Sorarlarsa diye bir şarkısı var.
İbrahim Erkal unutmuş. Sorarlarsa acaba içinde sözüm var.
Ama İttim dersin. Hani iki ayrı şarkı falan mı acaba?
Diyor.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Yakar geçerim Ajda Pekkan.
Aleykümselam, hoş geldin.
Karra Mürsel boşnak hesabı. Allah'a emanet.
Hakkım varsa haram olsun.